Sese doğru.
Gelin gençler, gelin sevgili çocuklar. Ne oynuyoruz oğlum?
Brawl Stars.
Oh yeah.
Brawl Stars oynuyoruz. Bugün biz Egemen Kaan'la bu arada berbere gittik. Bak dur göstereceğim. Şöyle yapayım da. Bak şuramda. Gördünüz mü, böyle bir yıldırım yaptım. Egemen Kaan'da aynısı var çünkü yapmış böyle. Kıskandım, ben de yaptım.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım kes bıdı bıdıyı. Bu arada 4 milyon abone olduk biz. Yeah. Yeah, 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 yeah.
Yeah.
Öpüyoruz sizi. Hala aranızda abone olmayanlar varsa abone olsunlar. Brawl Stars oynuyoruz Egemen Kaan'la beraber. Ne oynayacağız oğlum? Önce paket falan, yeni mega paketler falan gelmiş galiba. Ne diyorsun? Hemen gireyim şuradan dükkana.
Evet, mega kutu geri geldi. Eski zamanlar.
Aa evet, mega kutu. Aa ücretsiz kutum var. Açıyorum, bismillah. Bismillah. Kayıttayım değil mi? Hazır mısın oğlum?
Evet.
Sen aç deyince açacağım. 3, sen söyle.
Tamam. 3, 2, 2, 1, 0, 5, 0.25, 0.001, 0. Aç.
Bastım. Karakter mi geliyor bundan? DP katlayıcılar ne ya? Altın, mücevher, tüm savaşçılar için güç puanı, rozet, rozet. Aa, hiçbir şey gelmedi. Beleşten bir şey gelmedi.
Ben açayım. Ben açayım.
Dur, yanlışlıkla bastım. Sizler için 5 mega kutu açıyorum. İçinden bakalım ne çıkacak. Hazır mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. 32.500 like. Hadi bakalım. 1. Bastım. Aa 5 ya, ben bunu hatırladım. Altta kalan 5 ya. 4, 3, 2, hadi bir karakter bir şey. 1, son. 0. Rozet ya. Birincisi Jortingen.
Benim çıkanları söyleyebilir miyim?
Söyle.
Şimdi 112 altın. Tüm savaşçı için 34 güç puanı.
Tamam. Tamam.
Mücevher 25 tane. DP katlayıcı, onun ne yaptığını bilmiyorum da. Artı 100.
<laughs> Ya bir şey çıkmadı yani. Özet geç oğlum şimdi.
Viking Bull kostümü çıktı. Kuzey Destansı.
Ha.
Kuzey Destanı.
Güzel. Güzel. Tamam, ben ikinciyi açıyorum. Senin şansına. Bismillahirrahmanirrahim. 6 yazsın orada.
Bir de rozet geldi ve o Viking Bull.
3 mü? 3 tane geldi bende. Kazıklandım, dolandırıldım şu an.
5 yazıyordu hep, 3 yazdı bu sefer.
Üçüncü mega kutum. Bismillah, 6 yazsın. Yazıyordu eskiden 6. 4 mü? Kandırıldım şu an. Hiçbir şey gelmiyor oğlum. 2 elmas mı? Tüh. Dördüncü mega kutum. Eyvah eyvah. Lütfen orada 6 6 yazsın. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. 5. Bakalım. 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 Yanıp yanıp sönünce bir şey oluyordu o karakter şeyde kalanda değil mi? Öyle bir şey oluyordu. Hatırlıyorum sanki. Hadi bakalım. Ve son mega kutum. Sonra da oyunlarımızı oynayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. 4 mü? Tüh.
Gitti elmaslarım gitti. Gitti elmaslarım gitti. Bu arada size bir tavsiye vereyim gençler. Ben video yaptığım için böyle elmas alıyorum, harcıyorum falan. Bu oyun içi satın almalara lütfen lütfen çok dikkat edin, olur mu? Aman aman aman. Böyle harcayıp harcayıp durmayın yani. İyi bir şey değil.
Ayna savaşını oynayabiliriz. Trampet
Tamam, ayna savaş dedim. Bu 3'e 3 mü oynanıyor peki? Kaç? Herkes tek mi? Nasıl bu? İkimiz miyiz?
3'e 3 oynanıyor. Bak.
Ha, yanımıza birini verdi.
Hep ben de tam ben de çok
Dur, ben hangisiyim? Bunların hepsi Daryl mı şu an?
ben mega kutu Daryl'ım.
Ha, ayna savaşı.
Tek mega kutu Daryl benim. Tek OG ben.
Amacımız ne burada? Amacımız ne?
Adamları öldür. Adamların kasası var. Onu şey yok edeceksin. Soygun yani.
Kaç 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 kaç.
Normal soygun ama Daryl'sın. Normal soygun ama herkes Daryl yani.
Ya ben bunun ultisi ne yapıyor oğlum?
Biraz hani değişik.
Ultisi top oldu.
Dönüyor. Adamları ileriye at.
Öldürdük onu, öldürdük onu.
Adamları at.
Dur, yanlış yere ulti attım. Onu da öldürürsem efsane olacak.
Kutuları şey
Yes!
Ben var herkesi öldürdüm. Herkesi öldürdüm.
Ama çok az enerji var, bana vurmasınlar, no!
tam da kutuyu yani şunu aslında vurman gerek daha çok da.
Tamam, anladım şimdi, anladım. Tamam, kasa savaşı yani. Çok kızdım şu an.
Yani soygun gibi düşün. Normal soygun.
Anladım anladım da işte. Aa, yönünü tutturamadım. Eyvah eyvah. Oğlum bunlar bizim kasaya geldiler.
Evet.
No no no, bizim kasaya vurdurtmam. Öldürdüm onu, öldürdüm onu, öldürdüm onu, tamam. Gidelim.
Tamam, ben öldürdüm.
Siz onun kasasına şey yapın. Onu da öldürdüm.
Ben burada koruyayım.
Tamam, ben şimdi gizli gizli gidip onların kasasına saldıracağım. Tamam mı? Sinsi sinsi.
Tamam.
Aa, buradan gidiliyor mu bir yere? E buradan gidilmiyor. Mecbur ortadan gideceğim. Bu ne? Çok az enerjim var.
Ya bizim adam da çok pro kesinlikle ya. Bizim adam kesinlikle çok pro.
Kaçıyorum adamdan. Hayır! Ya az bir şey vurabilmiştim.
Ya,
Onların %54 diyor değil mi? Kasaları bayağı zarar görmüş yani, değil mi oğlum? Ama bizimki daha fazla görmüş.
evet de bizimki daha çok zarar görmüş. Bizimki daha çok zarar gördü.
Tamam, şimdi ben halledeceğim o işi. Şimdi ben halledeceğim o işi, dur. Öldü o. Hayır, ben de öldüm ama ulti. Ya bunun ultisi çok kötü bir ulti ya.
Bence yani orta. Bence ultisi orta. Yani kötü de değil, iyi de değil, orta.
Güzel. Tamam, 14 saniye kaldı, biz öndeyiz. Onların 129. Ben onların kutusuna gideceğim.
Hayır, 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 hayır.
Gidemiyorum, elim takıldı. Sıksana adamların kutusuna. Sıksana, çık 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 yapıyor ve bitti, aldık maçı. Yes, 17. Aldık değil mi?
Evet.
Kazandık.
Herkes de Daryl. <laughs>
%17 ya. Herkes aynı karakter.
Gizemli Star hediyesi çıktı ve sprey çıktı. Zor.
Ben maçın öyle şey olmamış mıyım? Yok, 4 kişiyi almışım. Olamamışım. Olsunmuştu. Savaş topu.
Bir dakika.
Allah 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 Allah. Bu arada 4 milyon abone olduk. Çok mutluyum. 4 milyon abone.
Evet, hazıra bas.
4 milyon abone videomuz da var. Onu da izleyin lütfen. Girişinde böyle Egemen Kaan'la özel bir konuşma yaptık.
Evet.
Geri kalanında da videonun böyle size nostalji yaşatacak çok eğlenceli bir video oldu. Mutlaka izleyin. Haydi bakalım. Allah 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 Allah. Savaş topu. Ve çok kızdım şu an. Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz?
Leon'un range'i çok güzel ya. Yani
Ya ama işte ben bunun şey olduğunu unuttum ya. Yakından vuran karakter olduğunu unuttum.
evet de canın daha da azaldığında daha hızlı vuruyorsun. Yani Frank'i buffladılar.
Oha gitti o.
Frank'i buffladılar.
Sen ne biliyorsun buff'ı mafı ya? Yes! Egomen gol attı. Nice.
Exoman demek istedin herhalde.
Egemen. Beni yediler.
Exoman.
Dikkatle izle. Babayı izle şimdi, bak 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 nasıl kaçıyorlar bak. Ultim var ya, bak bak bak.
Senin canın biraz az.
Bak bak bak. Ya nasıl kaçtılar ultimden ya? Tamam ben oyalıyorum onları oğlum. Sen at golünü. At golünü sen. Yes! İşte bu. Kendimi Van Dijk gibi hissediyorum.
Ben de asist yaptım biraz.
Van Dijk gibi hissediyorum kendimi. Ben var ya bütün oyuncuları oyaladım orada.
O Berry işte yeni gelen bir karakter. Yani çok güçlü de diyemem yani öyle biraz güçlü. Yani iyi, öyle iyi.
Ultimden kaçtı. Ultimden kaçtı. Ultimden kaçtı. Ay öldürdüler beni ya.
Ya şöyle ben sen.
Adamı orada vurdum ama güzel.
Tamam.
Güzel. Geldim.
Tamam. Adam aldı şey
Dur bakayım ben. Buradan gol atabilir miyim acaba ya, ne diyorsun?
neydi adı?
Şu anda çok riskli bir şey yapıyorum ve çok saçma bir şey yapıyorum.
Yani bilmiyorum yetiyorsa.
Ah be.
Ne oldu, ben ultimi de atamadım, bir şey de atamadım. Bana çok vurdular.
Çok gezdim ultiyle elimde, o yüzden oldu bence. Ultim de boşa gitti. Golü yiyeceğiz. No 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 no. Oğlum yetişin.
Tamam.
Titrettim onu. Güzel. Ne oldu? Üzüldün mü? Öldü o. Nice bebeğim. Ben aldım topu gidiyorum oğlum.
Ben aldım topu.
Al bakayım, onu titrettim ben. Sen devam et. Tam bizim adammış o.
Ay, çok yakındım.
No. Ben var ya her yere vuruyorum ama.
Benim de sesim normal geliyordur inşallah.
Ah be, tam ultiyi atarken ultim gitti mi acaba? Ultim bitti mi acaba? Please.
Bilmiyorum da.
Ya ultim gitmiş.
Ben şöyle aldım.
Gitmemişti. Geliyorum.
Şu anda çok kızdım.
Şu Bibi de.
Aldım gidiyorum bebeğim.
Bibi yakından vuruyor ama aşırı güçlü.
Uy oğlum bu hakikaten titretiyor adamı. Dikkat. Hayır hayır, attı. Attı.
Atamadı.
Çok iyisiniz, tamam.
Ben onları titreteceğim de koşamıyorum ki. Çok ağır benim adam. Bak gene ultim boşa gitti. Yes, aferin sana oğlum. Nice. Hadi bir gol daha.
Ben çok proyum.
Çok kızdım.
Sadece gol yemememiz gerek. Gol yersek uzatmalara girer.
Top nerede? Güzel. Tamam.
Zaten her şekilde kazandık. Kazandık.
Yes. Nice. Nice, nice, nice. Kızdım. Çok sinirliyim şu an. Ya bizim olduğumuz yere
Şimdi 4080 canın var da.
o can kendi kendine artan bir şey mi?
Bence sırf
Karakterin özelliği mi o kadar olması? Oğlum hiç kutu yok.
4080 olması. Var. Bak orada da bir tane var.
Tamam ama birileri gelecek bize şimdi, ben hissediyorum.
Bir adam var. Belki gelebilir.
Güzel. Ya ben bro seviyorum. Aha köşe var oğlum, gel gel.
Orada iki tane var. Orada iki tane var.
Yes.
Oh mis mis.
Tamam. Şu an 5 takım var oğlum. O takım biraz azalsın. Şu an kızgınım.
Adamları öldürmeye gidelim mi sence?
Bilmiyorum ama ben olsam bekleyelim derim. Şöyle 2'ye 2'ye 3 tane takım kalsın. Gitme oraya, gitme oraya oğlum. Babam gittin mi oraya? Ne yaptın?
Gittim. Bir yük aldım. Geldim içeri. Kaç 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 kaç.
Tamam aşağı in, aşağı in, aşağı in. Adam yukarıda önüne gelebilir, dikkat et.
Öyle burada bekleyelim diyeceğim de.
Ya o ne ya, uzaktan uzaktan ya. Bütün enerjimi yedi ya. Tamam kaç oğlum, kaç, bu tarafa kaç. Ya nereden çıkıyor, arkamdaymış.
Sakın ölme. Ya bu da bana taktı.
Görmedim.
Ay, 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 öldüm.
Oo, son anda kaçtım.
Kaç. Ölürsen bittik.
Yok oğlum ölmeyeceğim.
Bir senin canı da az ha. Yani öyle de bilirsin.
Hayır ölmeyeceğim.
O şey aşırı gıcık ama. Lely Lowry aşırı gıcık. Şimdi benim de yüküm sıfır ya. Neyse. Tam öldürmem gerek artık.
Hadi bakalım, sana güveniyorum babam. 3 takım var. Bence ya oraya girmeyelim gibi hissediyorum şu an ama.
Ya uzaktan uzaktan vururum diyeceğim de.
Kesin burada birileri var. Biliyordum, biliyordum, biliyordum. Ben neredeyim? Enerjim çok az. Dinlenmem lazım.
Ya şu Lely'le.
Dinlen. Hayır. Benim orada olduğumu nereden biliyor bunlar? Görünüyor muyum ben? No. Kaç oğlum ya. Kaç. Kaç babam. Ya hayır. No.
Hayır ya. Üçüncü olduk bu sefer.
Ama dedim sana çakal gaming yapmamız lazımdı.
Neyse en azından kupa kaybetmiyoruz. El Primo.
El Primo güzel. Şunu da alalım. Saklanalım sonra.
Hı.
Tamam. Şimdi.
Şurada pusalım. Sen orada ben burada.
Tamam. Şu anda görünmüyoruz değil mi biz? Kesin. Sen görünüyorsun gibi hissediyorum ben.
Evet görünmüyoruz. Ama çalıya girerseler.
Sanki ucu mucu görünüyor gibi ya. Burnum çıkmış olmasın çalıdan burnum böyle. Aa dur. Bekle bekle.
Yo, görünmüyor şu an.
Aa. Oğlum sağımızda adam var.
Bizi görmüyor. Bizi lan görüyor.
Ya nasıl görmüyor işte?
Nasıl görüyor?
Görüyor. Oğlum görüyor, ucu ucu çıkıyor burnumuzun işte. Ben biliyordum. Kaç geri kaç geri kaç.
O zaman bu bot diye görüyor. Bot diye görüyor.
Bence bot mod yok oğlum. Bot bu kadar vurur mu oğlum bot ya? Sıksana ya. O baksana oğlum nasıl bot bu? Kaç oğlum kaç, benim yanıma kaç. Dinlen biraz. Dinlen biraz. Ben halledeceğim o işi. Ben onun aklını alacağım şimdi, bak bak bak.
Oha!
Değmiyor ki ama. Kaçmasana. No no no, öleceğim öleceğim öleceğim.
Çünkü aşırı uzakta.
Evet oğlum ya, işte bu draco da çok vurmuyor.
Bir de ramlıyor yani gıcık.
O kim? Yanıma biri geldi. No yo. Ya hayır ya. Kaç oğlum, kaçabildiğin kadar kaç sola. Ya çok bir anda çıktılar karşıma ya. Draco da buraya uygun değil bence. Olsun.
Yani Dragon'un canı fazla ama yani range'i çok kısa.
Aa hesaplaşma. Geldim.
Şimdi Mortis'i ben alırım.
Güzel oğlum. Aa orada karşıda.
Tam da orada Edgar var.
Karşıda. Gel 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 burada.
Edgar var.
Burada Edgar. Yedik onu. Hadi babam.
Edgar.
Hadi babam. Ulti açtım. Yes. No.
Yes.
Ya nasıl?
Kazandık.
Kazandık mı? Yes kazandık.
Evet.
Ha ben de öldük sandım. Bittik sandım.
Sen öldün ama ben ölmedim.
Nice.
Ondan kazandık.
Aferin sana. Tamam. Burayı da kazanmaya başlıyoruz. Şeye neydi bu? Elmas kapmaca. Elmas kapmaca. Aranızda bak hala videoyu durdurun. Like atın. Unutanlar var, hatırlatıyorum. Abone olmayanlar var hala. 4 milyon olduk ya. 5 olacağız. Hadi abone olun. Siz de katılın.
Evet.
Hadi bakalım ve elmas kapmaca. Oo, mağara adamıyım ben. Mağara adamı Frank'im ben.
Şimdi aşırı zor olacak. Ondan biraz dikkatli oynamanı tavsiye ederim. Mesela benim canıma bak, öleceğim bile.
Aldım onu. Aldım onu.
Tamam, onu da aldım.
Güzel.
Crow beni öldürecek.
Titrettim onu. Çok iyi.
Şu anda onlar var.
Bir ulti daha. Oy oynuyorum bebeğim. Oğlum var ya ne oynuyoruz ha?
Bot herhalde. Bu bot herhalde.
Öldüm ben.
Herhalde.
Öldüm ben ama ya. Yok oğlum bot gelir mi ya? Sen iyi misin?
Ben şunu öldürdüm.
Kaç kupasın sen? Ben de kaç kupayım? Artık elmas var. Sen kimsin ya? Kimsin sen?
Ama bot gibi yürüyorlar.
Kimsin sen? Ki, oğlum hiç bot gibi vurmuyorlar ama. Hayır kaçmam lazım.
Bot gibi yürüyorlar ama bot gibi vurmuyor olabilirler.
Oğlum internetleri kötüdür bir şeydir bence. Şuraya saklandım ben bir. Ama Happy Top'u bir tane şeyim varmış zaten ya. Dur şöyle yapayım. Elmas toplayayım şurada. Gelin bakayım karşıma. Alın bakayım. Alın bakayım. Güzel. Siz de alın.
Oraya şimdi bir Crow geliyor.
Ulti. Ulti. Ölmeyeyim.
Elmaslarımı al.
Ölmeyeyim.
Elmaslarımı al. Elmaslarımı al.
Alıp kaçmam lazım. Hayır vurma. Vurma. Aa, kaçtım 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 kaçtım.
Kaç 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 kaç. Sen arkada dur.
Aa. Kaç? 8 elmasım var benim.
Biz bunları alırız.
Tamam siz alın. Aa geri sayım başladı.
Ama Tamam, o adam aldı.
Öldün mü?
Tamam, adam ölmezse adam öldü.
Tamam. Kaç, geri sayım zaten. No! Geri sayım bitti. Niye öldü orada o ya?
Tamam, sorun yok.
Ama bende bir sürü elmas var oğlum ya. Öleceğim ben şimdi bu arada.
Yok ölme diyecektim de.
Öldüm. Tamam.
Neyse alırız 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 alırız.
Geri sayım. Dönün geri. Geri basın. Geri basın. Ben gideceğim. O kendimi feda edeceğim. Siz geri basın. Onlar bana saldıracak.
O adama kızmaya çalışıyorum da kaçsın diye. Kaçmıyor. Adam yani gıcık.
Tamam tamam oğlum. Tamam tamam, sıkıntı yok.
Tamam tamam al.
Adam var mı burada? Düşman var mı? Yok tamam.
Yok. Koru yine de koru koru.
Bende 3 elmas var. Tamam tamam. Ben onlara ulti attım şimdi, bitti onlar bak. Hop, ne oldu çocuk, titredin mi? Ha? Hadi ya, geri sayım.
Daha bak böyle dışarıda duracağım.
4, 3, 2, 1 diyor ya. Ölmeyin. Yes! Kazandık. İşte bu.
Evet.
Nice bebeğim.
Ben de havada duruyorum.
Nice bebeğim.
Yes.
En çok alaşağı ben. Yıldız oyuncu olmuşum. Tipi kes. Yay. Bu ne? Güç puanı. Bu ne? Ender. Destansı. Destansı. Bir şey gelsin. Ya gele gele. Tamam, bunlar zaten alacağım ödüllermiş. Tamam pekala. Umuyorum hoşunuza gitmiştir gençler. Hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Hala aranızda Sesegel Çocuk kanalına abone olmayanlar varsa lütfen aşağıdan abone olsunlar.
Evet.
Söylemek istediğim bir şey var mı babam?
Tamam. Yemeklerinizi mutlaka güzel yiyin ve dişlerinizi fırçalayın.
Evet, Egemen Kaan'dan mesajlar. Sizleri çok çok seviyoruz. Yeni bir videoda görüşünceye kadar. Bye bye.
Görüşürüz.